BAKA Yönetim Kurulu Burdur Valisi Türker Öksüz Başkanlığında Isparta'da toplandı. Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı Eylül ayı olağan yönetim kurulu toplantısı Burdur Valisi Türker Öksüz Başkanlığında yapıldı. Isparta'daki BAKA Hizmet Binası'nda yapılan toplantıya Burdur Valisi Türker Öksüz'ün yanı sıra Isparta Valisi Aydın Baruş, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Isparta İl Genel Meclisi Başkanı Serkan Keskin, Burdur Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Yusuf Keyik katıldı. BAKA Genel Sekreteri Volkan Güler ve BAKA personeli de toplantıda hazır bulundu. Dönem Başkanı Vali Öksüz'ün açılış konuşmasıyla başlayan toplantı, BAKA Genel Sekreteri Güler ve uzman personelin bilgilendirme sunumu ve toplantı gündeminin görüşülerek karara bağlanmasıyla sona erdi.